Dünyada öyle bir düzen var ki hocam, yoksul olarak dünyaya gelen ne yazık ki yoksul devam ediyor. Zengin dünyaya gelen de zengin olarak devam ediyor. Çok az sayıdaki istisnalar dışında.
Evet, öyle. Şimdi e, yaşadığımız çevrenin, ortamın, e, toplumun bizim e, para kazanmamız üzerinde de etkisi çok fazla. Çünkü bu bir çekim yasasıdır. Bakın, yoksul ailelerdeki söylem, sizin de dediğiniz gibi para elin kiridir. Para bize gelmez. Para kazanmak zordur. Şimdi bakın, siz bunu bilinçaltınıza tek, para kazanmak zordur. Bilinçaltınızda bunu söylediğiniz zaman e, bilinçaltınız ne düşünüyor? Efendim böyle diyor. Demek ki doğrusu bu.
Evet.
Zor. Para kazanmak imkansız. Zengin olmak imkansız.
Evet.
Şimdi bunları e, çocukların bilinçaltına, özellikle küçük yaşlarda, ailelerde bu söylemler tekrarlaya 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 bilinçaltına programlanıyor. Ve nasıl kişiliği, karakteri oluşuyorsa parayla olan ilişkisi de programlanıyor bu söylemlerle. Ve kişinin bu kaderiymiş gibi oluyor. Yani bizim kaderimiz, biz zengin olamayız.
Evet.
Çünkü o aile öyle düşünüyor. O aile öyle bir hayat yaşıyor.
Evet.
Ve çocuklarına da bunu ister istemez konuşmalarında, çocuk duyuyor ikili ilişkilerde, aile içindeki konuşmalarda bunları duya duya. Onun için parayla ilgili söylemlerimize dikkat edeceğiz.
Evet.
Ne yapacağız? Şimdi bazen diyorlar para el kiridir. Ben parayı sevmem. Ya sen parayı sevmezsen o da seni sevmez.
Evet.
Şimdi yani birini severseniz, siz, siz sevmiyorsanız o sizi sever mi?
Hocam. Evet. Evet. Çok haklısınız.
Bu da böyle. Yani parayla olan söylem içimizde farkında olmadan tekrarladığımız, bilinçaltında tekrarladığımız, sesli veya sessiz tekrarladığımız söylemlerimize dikkat edelim. Mesela para el kiridir, para adamı bozar, işte ben parayı sevmem. Parayı seveceğiz ama paraya tapmayacağız. Bakın ikisi farklı şeyler yani.
Evet.
Yani seveceğiz, normal seveceğiz. Sevmediğiniz bir şey size gelmez. Onun için parayla ilgili söylemlerimize çok dikkat edeceğiz. Biz konuşurken çocuklarımızın önünde kendi kendimizin yaşamı içinde.
Evet.
Biz onun için dikkat ederseniz ben mantra, mantra, mantra diye anlatıyorum. Yani ben kişisel gelişim uzmanıyım ama üstünde duruyorum. Neden? Bakın bir şeyler arada bir söylenerek oluşan programlanma, bilinç, çocukların bilinçaltında diyoruz ki işte parayla ilişkisini belirliyor. Peki bunun tersini yapamaz mıyız?
Evet.
Yapıyoruz işte, biz de onu diyoruz. Biz diyoruz ki mantra yazarak bu programlamayı kırıyorsunuz.
Evet.
Diyoruz ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Sizin mükemmel biz hayalinizde eğer para kazanmak, zengin biri olmaksa, varsa öyle bir hayallerinizden biri, o sizin hayatınızda kesin gerçekleşir. Çünkü siz kendinizi Bilinçaltınızı, içinizdeki gücü bu yöne programlıyorsunuz.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet.
Ben diyorum ki siz içinizdeki gücü kullanın. Kullanırsanız para da size gelir, gelir. Ee, ne bileyim istediğiniz her şeyi hayatınıza çekersiniz.